Birinci sorumuz arkadaşlar. Ayşe'nin 6 yıl önceki yaşı 8 yıl sonraki yaşının 1 bölü 3'üdür. Ayşe'nin bugünkü yaşı kaçtır diyor. Şimdi Ayşe'nin bugünkü yaşı x olsun arkadaşlar. 6 yıl öncesine gidelim. X eksi 6. 8 yıl sonrası ne olacak? X artı 8 arkadaşlar. Şimdi diyor ki 6 yıl önceki yaşı x eksi 6. 8 yıl sonraki yaşının yani x artı 8'in 3'te 1'idir. Ne demek oluyor bu? Çarpı 1 bölü 3. Buranın paydası 1'dir arkadaşlar. Burayı 3 ile çarptığınızda payda komple 3 olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 çarpı x, 3x eksi 3 çarpı 6'dan 18 eşittir x artı 8 arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler öbür tarafa. X'i buraya aldım. 3x eksi x'ten 2x. Eksi 18'i diğer tarafa aldım. Artı 18, 8 daha 26 gelecek. Buradan 2'ye böldüğümüzde x eşittir 13 gelecek arkadaşlar. Cevap Denizli. Ali ile Ahmet'in yaşları toplamı 2 basamaklı en küçük asal sayıya eşittir. Kaç yıl sonra yaşları toplamı 3 basamaklı en küçük asal sayıya eşit olur? Şimdi 2 basamaklı en küçük asal sayımız 11 arkadaşlar. Ali ile Ahmet'in yaşları toplamı şu anda 11. Kaç yıl sonra diyor? X yıl sonra olsun. 11 artı Ali için x yıl geçecek. Ahmet için x yıl, toplamda 2x yıl geçecek. 2 kişi olduğu için. Şimdi 3 basamaklı en küçük asal sayımız kaçtı? 101'di arkadaşlar. 11'i diğer tarafa atarsak 2x eşittir 101 eksi 11'den 90. X buradan 45 gelecektir. 45 yıl sonra olacaktır. Cevap Ceyhan. Burcu'nun şimdiki yaşının 3 eksiğinin 3 katı babasının yaşına eşittir. 4 yıl sonra babanın yaşı Burcu'nun yaşının 2 katından 2 fazlasına eşit oluyorsa babanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurada Burcu ve babayı yazalım. Şimdi Burcu'nun şimdiki yaşının 3 eksinin 3 katı babanın yaşına eşit. O zaman x diyelim. 3 eksi x eksi 3 bunun 3 katı. Şimdi diyor 4 yıl sonra, 4 yıl sonra Burcu'nun yaşı ne olacak arkadaşlar? X artı 4 olacak. Babanın yaşı 3x eksi 9. 4 eklesem 3x eksi 9 artı 4 arkadaşlar. Burcu'nun yaşının 2 katının 2 fazlasına eşit oluyor. Yani ben Burcu'nun yaşının 2 katının 2 katının 2 fazlasını alırsam babasının yaşına eşit oluyor. 3x eksi 9 artı 4'ten eksi 5 gelecek arkadaşlar. Burada 2'yi dağıtalım. 2x artı 2 çarpı 4'ten 8 artı 2 eşittir 3x Eksi 5 arkadaşlar. Şimdi 2x'i bu tarafa alırsam 3x eksi 2x'ten x gelecek. Burada 10 var. Eksi 5'i de buraya alırsam artı 5. X eşittir 15 gelecek. Babanın şimdiki yaşını soruyor. Şuraya 15 yazdığım zaman ne gelecek? 15 eksi 3'ten 12 gelecek. 3 ile çarptım 36 gelecektir arkadaşlar. 56 yaşındaki bir adamın büyüğü 30 yaşında olan iki çocuğu vardır. 4 yıl sonra çocuklarının yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacaktır. Buna göre büyük küçükten kaç yaş büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar 56 yaşında bir adam 4 yıl sonra yaşı 60 olacak. Büyüğü 34 yaşında olacak. Küçüğü bilmiyorum, x olsun. 4 yıl sonra x artı 4 olacak arkadaşlar. 4 yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacak. Ve olay bitti. 34, 4 daha 38 yapacak. Diğer tarafa atarsam 60 eksi 38 eşittir x arkadaşlar. 60'tan 38'i çıkarırsak ne gelecek buradan? 22 gelecek arkadaşlar. Şimdi x 22. X'i 22 bulduk. Buna göre büyük küçükten kaç yaş büyüktür diyor. 30 yaşında 22, aradaki fark 8'dir arkadaşlar. 45 yaşındaki bir annenin çocuklarının yaşları toplamı annenin yaşına eşittir. 15 yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşının 2 katı olacağına göre annenin kaç çocuğu vardır? Şimdi arkadaşlar anne olsun, kaç tane çocuğu var bilmiyorum. X tane çocuk olsun. X çocuk. Şimdi 45 yaşındaki anne bugün 45 yaşında. Çocuklarının yaşları toplamı annenin yaşına eşittir diyor. O zaman çocuklar da 45. 15 yıl sonra, 15 yıl sonra anne 60 yaşında olacak. Çocuklar 45 artı x tane çocuk olduğu için x çarpı 15. Her çocukta 15 artacaktır. X çocukta x çarpı 15 artacak arkadaşlar. Ne diyor? Çocukların yaşları toplamı annenin 2 katı olacak. Annenin 2 katını alırsak 120 eşittir 45 artı 15x arkadaşlar. 45'i diğer tarafa atarsam 75 eşittir 15x. X buradan ne gelecek? 5 gelecek arkadaşlar. 5 tane çocuğu vardır. Elif'in şimdiki yaşı annesinin yaşının yarısı kadar olup babasının yaşından 24 küçüktür. Elif'in 5 yıl önceki yaşının 6 katı annesiyle babasının şimdiki yaşları toplamına eşit ise Elif şimdi kaç yaşındadır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen yazalım. Elif, annesi ve bir de babası arkadaşlar. Şimdiki yaşı yazarken ortaya yazalım. Annesinin yarısı olduğu için 2x'e x diyorum. Babasından 24 yaş küçük olduğuna göre babası x artı 24 yaşındadır. Şimdi 5 yıl öncesine gidelim. X eksi 5 arkadaşlar. 2x eksi 5 Buradan da 5 çıkarırsak x artı 19 arkadaşlar. Şimdi diyor ki 5 yıl önceki yaşı 6 katı. 6 katını alalım. 6 çarpı x eksi 5. 6 katı annesiyle babasının şimdiki yaşları toplamına eşittir. Şimdiki yaşları toplamı 2x, x daha 3x artı 24 arkadaşlar. Bundan sonrası basit zaten. 6'yı dağıtırsak ne gelecek? 6x eksi 30 eşittir 3x artı 24 arkadaşlar. 3x'i bu tarafa alalım. 6x eksi 3x'ten 3x eksi 30'u bu tarafa alalım. Artı 30, 24 de burada 54 gelecek arkadaşlar. 3'e bölersek x buradan ne gelecek? 18 gelecek arkadaşlar. Elif şimdi kaç yaşındadır diyor. Yani x'i sormuştur. Cevap Edirne arkadaşlar. Bir babanın yaşı iki oğlunun yaşları farkının 4 katıdır. 12 yıl sonra babanın yaşı oğullarının yaşının farkının 5 katına eşit olacaktır. Babanın şimdiki yaşını soruyor arkadaşlar. Burada şunu bilelim. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. 50 yıl önce de, 50 yıl sonra da, 10 yıl sonra da hep aynı kalır. Ben bu iki çocuğun yaş farkına x dersem, babanın yaşı iki oğlunun yaşları farkının 4 katıdır. O zaman baba yaş farkı yazamadık. Şimdi oldu. Şimdi farka x diyorum arkadaşlar. Babanın yaşı 4x. 12 yıl sonra babanın yaşı ne olacak arkadaşlar? 4x artı 12 olacak. Yaş farkı yine değişmez arkadaşlar. Ne diyor? Çocukların yaşlarının farkının 5 katına eşittir. 4x artı 12 yaş farkının 5 katına eşittir. Yani burayı 5 ile çarpıyorum. Birbirine eşitliyorum. Buradan 4x'i diğer tarafa atarsam x eşittir 12 gelecek arkadaşlar. Babanın şimdiki yaşı kaçtır diyor. X eşittir 12. 4x 4 kere 12'den 48 gelecektir. Bir babanın yaşı iki çocuğun şimdiki yaşları toplamının 2 katına eşittir. 8 yıl sonra babanın yaşı çocukları yaşları toplamından 10 fazla olacaktır. Babanın şimdiki yaşını soruyor arkadaşlar. Şimdi yan tarafa yazalım. Baba 2 tane çocuk. Şimdi baba iki çocuğun şimdiki yaşları toplamının 2 katına eşitse x'e 2x dedim. 8 yıl sonra babanın yaşı 2x artı 8. Çocukların yaşları toplamı bakın 2 çocuk olduğu için 2 çarpı 8'den x artı 16. Her bir çocuk için 8 yıl artacaktır. 2 çocuk için 16 arkadaşlar. Şimdi babanın yaşı çocukların yaşları toplamından 10 fazla oluyormuş. 2x artı 8 eşittir buranın 10 fazlası. Yani x artı 16'nın 10 fazlası x artı 26. X'i bu tarafa alalım. 2x eksi x'ten x. 8'i bu tarafa alalım. 8 çıkarsak 18. Babanın şimdiki yaşını soruyor. 2 ile çarparsam 36.
Ali bugün 30 yaşındadır. Hasan Ali'nin yaşına geldiğinde yaşlarının toplamı 76 olacağına göre Hasan'ın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi hemen şurada Ali ve Hasan yazalım arkadaşlar. Ali bugün 30 yaşında. Hasan'ın yaşını bilmiyorum, x olsun. Hasan Ali'nin yaşına geldiği zaman, yani 30 yaşına geldiği zaman arkadaşlar bu aradaki fark geçen yılı verir. Ben 30'dan x'i çıkarırsam kaç yıl geçtiğini bulurum. Kaç yıl geçmiş? 30 eksi x yıl geçmiş. O zaman burada geçecek yıl miktarı da eşit olacağı için 30 eksi x yıl sonra Ali'nin yaşı 60 eksi x olacaktır arkadaşlar. Bunların yaşları toplamının 76 olacağı verilmiş. O zaman toplayalım. 60 eksi x, 30 da 90 eksi x eşittir 76 arkadaşlar. Buradan ne yapalım? X'i diğer tarafa alalım. 76'yı buraya alalım. 90'dan 76 çıkardım. Ne kalacak arkadaşlar? 14 eşittir. Eksi x de diğer tarafta artı x olacaktır. Hasan'ın bugünkü yaşını soruyor. Yani x'i soruyor. Cevap Denizli arkadaşlar. Umut ve Hüseyin'in şimdiki yaşları toplamı 26'dır. Umut Hüseyin'in yaşındayken Hüseyin 10 yaşındadır. Umut'un şimdiki yaşı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Umut ve Hüseyin İkisinin yaşları toplamı 26. X, Y olsun. Ne diyor? Umut Hüseyin'in yaşındayken geçmiş zaman, yani geçmişe gideceğiz. Umut Hüseyin'in yaşındayken, yani Y yaşındayken Hüseyin 10 yaşındaydı arkadaşlar. Buradan benden ne istiyor? Umut'un şimdiki yaşını istiyor. Arkadaşlar X artı Y 26 idi. Şimdi ben burada neyi biliyorum arkadaşlar? Arada geçen yıl miktarının eşit olduğunu biliyorum. Arada geçen yıl miktarı y eksi 10, x eksi y arkadaşlar. Şimdi bunlar birbirine eşit. Kaç yıl geçmişse her ikisinde de aynı yıl geçmiştir. Onları aşağıda eşitleyelim. X eksi y eşittir y eksi 10 arkadaşlar. Şimdi ben y'yi bu tarafa alırsam x eksi 2y eşittir eksi 10. Bunu da getirip diğer denklemin altına yazalım arkadaşlar. X eksi 2y eşittir eksi 10 arkadaşlar. Ben bunları taraf tarafa toplarsam Umut'un şimdiki yaşını istediği için, yani benden x'i istiyor. Hemen ne yapacağım? Y'yi yok edeceğim. Y'yi yok etmek için 2 ile çarparsam ne olacak burası? 52 olacak arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsam 3x eşittir. Buradan ne gelecek? 42 gelecek. Buradan 3'e bölersek 14 gelecek arkadaşlar. Cevap Ceyhan.
Kerem'in yaşının Suna'nın yaşına oranı 7 bölü 8'dir arkadaşlar. 4 yıl önce bu oran 3'e 3 bölü 4 olduğuna göre 3 yıl sonra yaşları ortalaması kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar oranı 7 bölü 8 ise 7x'e 8x diyelim. Yani Kerem 7x yaşındayken Suna 8x yaşında olur. 4 yıl öncesine gidelim. 7x eksi 4 8x eksi 4 olacak. Bunların birbirine oranı demiş. Ne oluyormuş? 3 bölü 4'müş arkadaşlar. Bundan sonrası içler dışlar çarpımı yapacağız. 3 çarpı 8 24x, 3 çarpı 4 eksi 12 eşittir 28x eksi 16 arkadaşlar. Şimdi 24x'i bu tarafa aldım. 4x eksi 16'yı alırsam bu tarafa artı 16 eksi 12'den 4 gelecek. X buradan 1 gelecek arkadaşlar. Yani Kerem yaşı 7, Suna'nın yaşı 8 arkadaşlar. 3 yıl sonra ne olacak? Kerem 10 yaşında olacak. Suna ise 11 yaşında olacak. Yaşları ortalaması istendiği için ikisini toplayıp 2'ye böleceğim. 10, 11 daha 21 bölü 2'den 21'i 2'ye bölersek 10,5 gelecektir arkadaşlar. Bir ailede babanın bugünkü yaşı büyük oğlunun bugünkü yaşının 2 katıdır. Küçük oğlu doğduğunda babanın yaşı ile büyük oğlunun yaşları toplamı 48'dir. Küçük oğlu ile büyük oğlunun yaşları farkı 11 ise babanın bugünkü yaşını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi olay şurada bitiyor arkadaşlar. Yaş farkı 11, küçük oğlu doğduğunda. Hemen yapalım şurada. Baba, büyük oğul, bir de küçük oğul. Şimdi küçük oğul doğduğunda kaç yaşındadır arkadaşlar? 0. Yaş farkı 11 olması için büyük oğlun 11 yaşında olması lazım. Bunların küçük oğul doğduğunda yaşları toplamı 48 ise 48'den 11'i çıkarırsam ben baba 37 yaşındadır arkadaşlar. Şimdi diyor ki bugünkü yaşı diyor babanın büyük oğlunun bugünkü yaşının 2 katıdır. Bugünkü yaşı yani bugüne gelinceye kadar kaç yıl geçmiş olsun? X yıl geçmiş olsun. X yıl geçerse 11 artı X olacak büyük çocuk. Hatta şuraya yazayım. 11 artı X. X yıl sonra babanın yaşı 37 artı X olacak arkadaşlar. Ne diyor? 2 katı olmuş oluyor diyor. 37 artı X 11 artı X'in 2 katı olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu parantez içine alırsak sonrası normal işlem arkadaşlar. Ne yapacağız? 2 çarpı 11, 2 çarpı X 22 artı 2x Eşittir 37 artı x arkadaşlar. X'i diğer tarafa atarsam burada ne kalacak? 2x eksi x'ten x kalacak. Eşittir. 22'yi diğer tarafa atarsam 37'den 22 çıktı. Ne gelecek arkadaşlar? 15 gelecek. Demek ki 15 yıl sonra. Bugünkü yaşını soruyor. Kimin? Babanın. 37 artı x de arkadaşlar. X yerine ne yazacağım ben? 15 yazacağım. 40, 52 yapmış olacak. Cevap Denizli. İki kardeşin şimdiki yaşları toplamı 86'dır. 10 yıl önce yaşları oranı 16 bölü 17 olduğuna göre büyük kardeşin şimdiki yaşı. Şimdi arkadaşlar 10 yıl önceki oran 16x, 17x, yani büyük kardeş, küçük kardeş. Şimdi hangisi büyük hangisi küçük bunu bilirsiniz. 17x, 16x. Bu 10 yıl öncesi. 10 yıl sonrası yani bugün ne olacak? 17x artı 10 olacak arkadaşlar. 10 yıl sonrası yani bugün 16x artı 10 arkadaşlar. Ne diyor? Şimdiki yaşları toplamı 86'dır. O zaman ben bunları toplarsam 86 yapmak zorunda. Şimdi bunları bir toparlayalım. 16x, 17x daha ne yapacak? 33x. 10, 10 daha 20 yapacak arkadaşlar. 20'yi diğer tarafa gönderirsek ne olacak? 66 olacak arkadaşlar. O zaman x 2'dir. Şimdi bunu bulduktan sonra büyük kardeşim bugünkü yaşını istiyor. Yani 17x artı 10. 17 çarpı 2 artı 10 arkadaşlar. Ne olacak? 34, 44 olmuş olacak. Bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından 18 fazladır. 12 yıl önce babanın yaşı çocuklarının yaşlarının toplamının 3 katı olduğuna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu baba iki tane de çocuk var. 2Ç diyelim. 12 yıl önceki babanın yaşı çocukların toplamının 3 katı. 12 yıl önce çocukların yaşları x ise toplamı babanınki bunun 3 katı 3x. 12 yıl önceydi. Bugüne gelelim. Bugün 12 yıl sonrası. 12 yıl geçerse burada ne olacak arkadaşlar? 3x artı 12 olacak. Şimdi burada çocukların yaşları toplamı ne olacak? X artı 2 çarpı 12'den 24 olacak arkadaşlar. Ne diyor? Bir babanın bugünkü yaşı iki çocuğun yaşları toplamından 18 fazla. Bugünkü yaşı 3x artı 12 arkadaşlar.
Eşittir. Çocuklarının yaşları toplamından 18 fazla. X artı 24'e ne yapacağız? 18 eklediğimizde x artı 42 gelecek. Şimdi buradan x'i diğer tarafa atalım. 3x eksi x'ten 2x arkadaşlar eşittir. 12'yi diğer tarafa atalım. 42 eksi 12'den 30 gelecektir. 2'ye bölersek x'i ne bulmuş olacağız? 15 bulmuş olacağız arkadaşlar. Babanın bugünkü yaşını soruyor. Yani burayı soruyor. 45, 12 daha 57 yapacak arkadaşlar. Cevap edelim.